Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ülkemiz bir örtülü istila altındadır. Son on yılda ülke nüfusunun yüzde onuna yükselen bir istilacı nüfus Türkiye'yi adeta basmıştır. Şehirlerimizin demografik yapısı değişmektedir. Kilis bir Suriyeli kenti haline gelmiştir. Şanlıurfa, Gaziantep ve Hatay Kilis'i izlemektedir. Türkiye sadece Türkiye'de bulunan beş nokta üç milyon Suriyeli değil, Suriye'nin kuzeyinde bulunan üç nokta yedi milyon Suriyeli'yi de beslemektedir. Zaten Birleşmiş Milletler'e rakam verdiler. Daimi temsilcimiz dokuz milyon Suriyeli'yi benim besliyoruz diye. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar iki kez dokuz milyon Suriyeli besliyoruz açıklamasını yaptı. Kolay mı arkadaşlar dokuz milyon yabancıyı beslemek? Evet. A K P bunu kendi parti kasasından mı besliyor? Hayır. Türk halkının cebinden yapılıyor bu harcamalar ve iki bin on bir iki bin yirmi bir sonu itibariyle Türk milletinin cebinden çıkan para arkadaşlar doksan nokta sekiz milyar dolar. Her Türk vatandaşı, arkadaşlar her biriniz on beş bin lira ödemişsiniz. Sadece siz değil, eşleriniz, çocuklarınız, anneleriniz, babalarınız, her biriniz on beş bin lira para ödediniz şimdiye kadar bu harcamalara. Öte yandan bir televizyon programına çıkan sarı muhalefetin bir üyesi, Deva Partisi lideri utanmadan ve sıkılmadan beş milyon Suriyelinin Türkiye için büyük bir ekonomik yük olmadığını, Türkiye'nin büyük bir ülke olduğunu söylüyor. Bu cümle Türk milletine ve aklına yapılan bir hakarettir. Ne demek Türkiye büyük harcama yapmadı? Almanya'da veya Fransa'da böyle bir açıklamayı yapan siyasetçiyi halk sokağa çıkartmaz. Babacan'ın da içinde bulunduğu AK Parti hükümetinin Sağlık Bakanı Akdağ, Aralık iki bin on yedide iki bin on bir iki bin on yedi maliyetinin otuz yedi milyar dolar olduğunu açıklamıştı. Erdoğan ise kaç defa kırk milyar dolar harcadık dedi geçtiğimiz senelerde. Oysa gerçek rakam dokuz milyon Suriyeli on bir seneden bu yana iki bin yirmi bir sonu itibariyle doksan nokta sekiz milyar dolar. Peki değerli basın mensupları, Babacan bilmez mi bu harcanan parayı? Bilir elbet. Ancak Babacan denince aklımıza gelen, gelmesi gereken ilk şey kamu özel işbirliği ya da bilinen adıyla yap, işlet, devret modelidir.
Ama Babacan ve Erdoğan bu modeli birlikte Yap Soy Devret projesine çevirdiler. iki yüz elli dört adet proje yapıldı. Maliyeti eğer devlet yapsaydı arkadaşlar otuz beş milyar dolar olacaktı. Özel şirketler maliyeti Babacan'ın da onayıyla elli dört milyar dolar gösterdiler. Kazanç ise yüzde yüz kırk yedi, altmış yedi buçuk milyar dolar. Deva, Türk milleti için deva değil bela olduğunu gösterdi. Ve bu durumu gören vatansever DEVA mensupları da hızla bu partiden istifa etmekte, uzaklaşmakta. Değerli basın mensupları, bir yandan Türk milletinin parasını Suriyeliler için harcayan A K P, diğer yandan Anadolu'ya başka bir milleti Suriyelileri de ortak etmektedir. iki bin on yedide gizlice iki bin on sekiz iki bin yirmi üç Uyum Eylem Planı adlı İngilizceden tercüme bir planı yürürlüğe koyan A K P, Suriyelilere Türk milletinden sayıları gizlenecek şekilde vatandaşlık vermeye başladı. Benim de sizin de değerli bir meslektaşınız Mustafa Balbay bu gizlenen belgeyi açığa çıkarttı. Bu belgenin temel hedefi Suriyelilerin stratejik hedef bir, Suriyelilerin Türkiye'de kalmasını Türk milletine kabul ettirmek olarak izah ediyor. Ve Türk milletinden bahsederken de yerel nüfus diyor. İyi ki Kızılderililer dememiş. Zafer Partisi olarak bizim tespit edebildiğimiz şimdiye kadar en az dokuz yüz bin, tekrar ediyorum, en az dokuz yüz bin Suriyeli'ye vatandaşlık vermişler. Her gün yeni mahallede bir taksi durağından elli vatandaş, e, Suriyeli aile Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'ne vatandaş olmaya gidiyor. Bu seçimlerde Türk halkının desteğini kaybeden Erdoğan'ın vatandaşlık vererek Suriyeli oylarıyla seçimi kazanmak gibi bir yola başvuracağı görülüyor. Bu Türk milletinin seçme ve seçilme özgürlüğünün ortadan kalkmasıdır. Suriyelilere vatandaşlık verilmesi seçim güvenliğinin ortadan kalkmasıdır. Bundan dolayı Zafer Partisi olarak önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir yasa teklifi veriyoruz. Türk vatandaşlığı alanların, Suriyeli ve diğerlerinin ilk on sene vatandaşlık aldıktan sonra seçimlerde oy kullanamaması düzenlemesini talep edeceğiz yasayla. Ayrıca vatandaşlığın geçerli olması için de hepsinin isimlerinin resmi gazetede yayınlanması gerektiğini talep ediyoruz. Daha önce vatandaşlık uygulaması yürürlüğe girmemeli.
Ve Zafer Partisi olarak bu konuyu diğer siyasi partilerin de gündemine taşımaya başladık. Dün bir heyetle Memleket Partisi Sayın Genel Başkanı Muharrem İnce'yi parti genel merkezinde ziyaret ettik. Bu durumu onlara anlattık. Onlar da endişelerimize katıldılar ve böyle bir yasa teklifini onların da destekleyeceği veya benzer bir yasa teklifini vereceğini ifade ettiler. Önümüzdeki günlerde Zafer Partisi olarak bu konuyu diğer partilerin de gündemine ziyaretlerle getireceğiz. Değerli basın mensupları, açık sınır politikasıyla Türk sınırlarını Asya ve Afrika'dan gelen göçlere tamamen açan Erdoğan, beş nokta üç milyon Suriyeli dışında iki nokta yedi milyon insanın Afgan, Iraklı, Pakistanlı, Bangladeşli, Siyah Afrikalı Türkiye'ye dolmasını sağladı. Artık Türkiye, Türkler için daha güvensiz bir ülke. Türk insanı kendi ülkesinde, kendi şehrinde, kendi mahallesinde, kendi caddelerinde mülteci konumuna düşmüş durumda. sekiz milyonluk sığınmacı istilası neticesinde ülkemiz bir göç dalgası altında kaldığı gibi bir suç dalgası altında da kalıyor. Süleyman Soylu on beş Eylül iki bin yirmi bir'de yapmış olduğu basın toplantısında seksen milyon Türk vatandaşının işlediği suç kadar suçu sekiz milyon sığınmacının kaçağında işlediğini ifade etti. Sonra bu itirafı gizlemek için arkadaşlar itinayla konuşmanın bu bölümünü kestiler. Anadolu Ajansı'ndan çıkardılar. İçişleri Bakanlığı'ndan çıkardılar resmi sitesinden ve Süleyman Soylu'nun resmi sitesinden de çıkardılar. Bu haberi gören Haber Global'inde haberini kaldırttılar. Kayıtları var hepsinin elimizde. Ve biz bu kesilen bölümü de bulduk. Bunu da yayınladık. Zaten biz açıklanan sayıların her bir on suçtan bir tanesinin açıklandığını biliyorduk. AK Parti de itiraf etmiş oldu. Tabii itiraflarını yalanlama yoluna gittiler ama biz neyin ne olduğunu biliyoruz. Bakın, öldürülen, yaralanan, darp edilen Türk insanının kanının sorumlusu iktidardır. Ama sadece A K P değil, Gelecek ve Deva partileri de bu suçun ortaklarıdır.
Değerli basın mensupları, şimdi sizinle çok ilginç bir başka gerçeği daha paylaşacağım. A K P sadece suç oranlarını gizlemiyor. İşlenen suçları da gizliyor. Örneğin İzmir'de Torbalı'da Batuhan Parlak'ı öldüren Muhammed Arap bir seri suçlu olmasına rağmen, birçok kez gözaltına alınmış olmasına rağmen, tutuklanmasına rağmen hiçbir suç kaydına rastlanmıyor. Yanımda Ege Bey var. İzmir İl Başkanımız. Aynı zamanda ailenin, Parlak ailesinin avukatı. Tarıyor, tarıyor, tarıyor ve hiçbir suç yok. Adam ifadesinde katil bu suçları itiraf ediyor. Çevresi bu suçları biliyor. Hapse girip çıktığı biliniyor. Buna rağmen tertemiz. Adli sicilinde hiçbir şey yok. İnanılır gibi değil. Devlet böyle ayağa düşürülmez. Şimdi yanımda bir anne var, görüyorsunuz. Bu anne oğlunu kaybetti. bir Ekim'de evde akşam otururken annesine, anne bana iki tane elma var aşağıda arkadaşlarımla yiyeceğim diye aşağı iniyor ve on yıldan beri Türkiye'de olan bu seri suçlu tarafından evinin kapısında kalbinden bıçaklanarak öldürülüyor. Batuhan Parlak, annesi Ümit Hanım yanımda. Ümit Hanım buyurun. Yaşadıklarınızı siz anlatın. Getirin arkadaşlar.
Merhaba ilk önce.
Bunlar da şu ana kadar bu ülkede Suriyeliler tarafından öldürülen Türk gençleri. Bu çocukların hepsi A K P iktidara geldikten sonra doğdu. Ve A K P iktidarında hepsi hayatını kaybetti. Bunun sorumlusu Erdoğan'dır. Bunun sorumlusu Davutoğlu'dur. Bunun sorumlusu Süleyman Soylu'dur. Sadece bu çocuklarımızı evlerinin önünde katleden alçaklar değil. Gaziantep'teki kardeşimiz askerlikten yeni gelmişti. Bir Rambo bıçağıyla katledildi. Ve günlerce gizlendi. Babasına sus denildi. Ailelere baskı konuşmamaları için. Evet.
Merhaba. Ben başlamadan önce, ilk önce, ilk günden beri yanımda olan Ümit Bey'le il başkanımız Ege Bey'e çok teşekkür ediyorum. Zafer Partisi'ne de aynı şekilde. Benim oğlum on dokuz yaşındaydı.
Beş ay sonra askere gidecekti benim oğlum. Benim oğluma, benim oğluma bunu yapan bu devlet. Onları buraya getirdiniz. Niye getirdiniz buraya? Gepe genç çocukları öldürsün diye mi getirdiniz? Niye arkamızda durmuyorsunuz? otuz dört gün oldu bugün. Neredesiniz? Hani niye benim yanımda değilsiniz? Gelseniz ya. Niye bir başsağlığınıza gelmiyorsunuz? Biz Türk vatandaşıyız. Onlar mülteci. Ama tam tersine dö- döndürdünüz işi. Hani nerede Cumhurbaşkanımız? Niye benim yanımda değil? Öldüren belli. Ölen belli. Kamera kayıtları var. altmış dört gün oldu. Hani benim otopsi raporum? Niye engelliyorsunuz? Niye engelliyorsunuz ya? Gepe genç bir çocuk gitti. on dokuz yaşındaydı ya. Beş ay sonra askere gidecekti. Biz kapımızın önünde asker eğlencesi planlıyorduk. Biz cenaze töreni plan, cenaze töreni oldu. Hani neredesiniz? Ben size bir şey söyleyeyim. Hani herkesi susturabilirsiniz, edebilirsiniz ama beni susturamayacaksınız. Ben susmayacağım. Çocuğumun kanını yerde de bırakmayacağım. Sonuna kadar nereye müracaat edilecekse, ne yapılacaksa her şeyi ben yapacağım. Bundan Cumhurbaşkanımızın da haberi olsun. O getirdi buraya bunları. Onun yüzünden benim oğlum öldü. Ben bu zamana kadar devletten hiçbir yardım alaraktan ben beş çocuğumu büyütmedim. Ben fırında çalıştım. Benim oğlum asansör tamirciliği yapıyordu. Benim oğlum bypass ameliyatlıydı ama çalışıyordu. Benim eşim oto tamircisi, boyacısı. Biz beş çocuğumuzu devletten yardım alaraktan da büyütmedik. Ama maşallah Suriyelileri her türlü bakıyorsunuz. Ben istemiyorum, bana bana bakmayın. Sadece benim çocuğumun kanını yerde bırakmanı istemiyorum. Suçlu kimse cezasını çekecek. Ben sonuna kadar bu davanın arkasındayım. Batuhan öldü ama başka Batuhanlar da ölmesin. Annelerin canları yanmasın. altmış dört gündür benim evimin ışığı söndü. Kimsenin haberi yok. Biz evde yemek pişirmiyoruz. Çünkü her yemeği yiyordu. Her yemekten yiyen bir çocuktu. Ben evimde yemek pişiremiyorum. Ben çocuklarıma bakamıyorum. Ben evime temizlik yapamıyorum.
Benim aslan gibi oğlum gitti. Ama sonuna kadar da arkasındayım. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sormak istediğiniz soru var mı arkadaşlar? Evet.
Yani hiçbir telefon falan da mı e, aranmadınız mı hiçbir şekilde?
Soylu eşimi o gün aramış. Bu beni telafi etmiyor. Bu beni telafi etmiyor. Niye? Mesela Allah rahmet eylesin. Cenneti mekanı olsun. Bir kızcağızımızı kılınçla yapmışlar. Onun evine gidilip de taziye yapılıyor. Niye benim yapılmıyor? Çünkü o getirdi bu Suriyelileri buraya. Onun yüzünden benim çocuğum öldü. on dokuz yaşında ya. Biraz ellerini vicdanlarına koysun. Belki hepiniz de babasınızdır. Hepinizin evlatları varsınızdır. on dokuz yaşında benim ışığımdı o. Benim ışığımı söndürdünüz.
Evet. Değerli arkadaşlar, başka sorularınız varsa cevaplandıracağız. Yoksa buyurun.
Ben bir şey sormak istiyorum. Bu vatandaşlık meselesinden bahsettiniz. on yıl boyunca oy kullanamama meselesinden.
Evet.
Ee, vatandaş olmanın anayasaya göre ilk hakkı seçme ve seçilme hakkı.
Evet.
Bunu anayasaya göre nasıl konumlandıracaksınız? Yani
Konumlandıracağız. Esasen bunlara vatandaşlık, bu, ha, buna, bunlara vatandaşlık verilmesi yasalara aykırı.
hukuki olarak soruyorum.
Tamam. Ve amaç seçim sonuçlarını etkilemek.
Ama bir yani
Bu Türk, bu Türk milletinin seçme ve seçilme hakkına yapılan bir müdahale. Ondan dolayı Türk milletinin seçme ve seçilme hakkını korumak için biz bu yasa teklifini meclise getireceğiz. Desinler ki hayır arkadaş, biz vatandaşlık vermeye devam ediyoruz. Veriyorlar zaten. Hem de yasalara aykırı istisnai vatandaşlık veriyorlar. Twitter'dan bana küfreden Suriyeli on dokuz yaşında bir zıpıra vatandaşlık vermişler. Şimdi bunun hangi istisnai özelliği var? Siz yasaları çiğneyerek veriyorsunuz. Ha, şunu söyleyeyim. iki bin yirmi üçten sonra bu vatandaşlık dosyalarının hepsi açılacak ve iptal edilecek. Ama önemli olan iki bin yirmi üç seçimlerinde oy kullanmamalarının sağlanması. Bunun için de bütün muhalefet partilerine buradan sesleniyoruz. Artık bırakın bu sarı muhalefetliği, açın gözlerinizi. Yarın seçim sandığının başına gittiğinizde anketlere hiç girmeyen milyonlarca seçmen karşınıza çıkabilir. Yapar mı AK Parti bunu? Kirli referandumda nasıl Y S K Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hakkını gasp ederek, T B M M'nin çıkarmış olduğu kanunu çiğneyerek damgasız oyları kabul ediyorum dedi. Değil mi? Ve kabul etti. Referandumu kirletti. Bunu da yaparlar. Onun için biz Türk milletinin seçme ve seçilme hakkını gasp edilmesini, kısıtlanmasını kabul etmiyoruz. Bunun da mücadelesini vereceğiz. Evet. Meseleyi gerekirse Anayasa Mahkemesi'ne bile götürürüz. Evet. Başka soru var mı? Peki.
Ekonomi de çok hareketli. E, Hazine ve Maliye Bakanı e, affını istedi. Yerine e, Nebati geldi. E, biliyoruz, tanıyoruz.
Evet. Ee, Nebati Bey'in gelmesi, Damat Bey'in gelmesiyle aynı anlama geliyor.
Siz de
Kendilerine hayırlı olsun. Ekonomik kriz ağırlaşarak devam et, devam edecek. Çünkü bu ekonomik anlayış ve politikalar Türkiye'yi felakete götürür ve götürmeye de devam ediyor. Bir takımın antrenörü ligi üçüncü sırada alır. Lig sonunda sekizinci sıraya düşürürse o başarısız bir antrenördür. Erdoğan da Türk ekonomisini dünyanın on altıncı ekonomisi olarak aldı. Şimdi yirmi birinci ekonomi. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buyurun.
Bu Memleket Partisi Genel Başkanı Sayın Muharrem İnce ile görüştünüz mü? Yani ve aynı bu konuda mutabık olduğunu söylediniz.
Evet, onlar da bu konuda bir çalışma başlatacaklar.
Peki başka e, mutabık olduğunuz bir konu var mı? Ne görüştünüz?
Hayır, sadece bunu konuştuk.
Sadece bu konu.
Sadece bu konu konuşuldu. Zaten e, e, ziyaretin amacı da buydu. Diğer siyasi partilerden de randevu alacağız ve onlara da bu meseleyi götüreceğiz. Onların da bu konuda tavır almasını isteyeceğiz. Tabii e, Deva Partisi'ni, Gelecek Partisi'ni ziyaret etmeyeceğiz bu konuda. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü onlar bu suçun ortakları ve biraz önce de ifade ettiğim gibi utanmadan Suriyelilerin Türkiye'ye herhangi bir maliyeti olmadığını söyleyen bir genel başkanla karşı karşıyayız orada. Evet. Çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Sağ olun.